Uzay gemisi Dünya'ya hoş geldiniz. Electron geri dönüyor. Starliner istasyona gidiyor. Ay görevinde ilk test. Haftanın önemli uzay haberleri. Rocket Lab, Electron'u havada yakalayacak. Küçük ölçek fırlatma hizmeti veren Rocket Lab, kullandığı Electron roketini ilk defa görevden sonra havada kurtarmayı deneyecek. Firma kurulduğunda Electron roketlerini yeniden kullanmayı planlamıyordu. Hatta firmanın sahibi Peter Beck, eğer bir gün roketlerimizi yeniden kullanılabilir yaparsak şapkamı yerim diyerek bunun ne kadar imkansız olduğunu anlatmıştı. Ancak zaman ve gelişen uzay sektörü Beck'e şapkasını yedirtti. Firma hem kullandığı Electron roketini yeniden kullanılabilir olarak geliştirmeye başladı, hem de yeni geliştirmeye başladıkları nötron roketinin tasarımını bunun üzerine kurdu. Electron üzerine yapılan güncelleme çalışmaları sırasında roketin birinci kademesine yavaşlama ve manevra paraşütleri eklendi. Atmosfere yeniden giriş sırasında oluşan sıcaklık ve plazmaya karşı sistemi korumak için ısı kalkanları tasarlandı. Kademenin gövdesi girişteki ısı yükü azaltması için ince bir kat grafit ile kaplandı. Ayrıca görevini tamamlayan roketi havada paraşütle süzülürken yakalamak için kullanılacak dönüştürülmüş Sikorsky S doksan iki helikopteri de geçtiğimiz günlerde fırlatma merkezine getirildi. Eğer planlarda bir değişiklik olmazsa yirmi iki Nisan günü yapılacak olan There and Back Again görevinde Electron roketi Yeni Zelanda'daki fırlatma merkezinden fırlatılacak. Yükünü ikinci kademeyle birlikte yükseltecek olan Electron'un birinci kademesi yakıtını tükettikten sonra ayrılacak ve geri dönüş yoluna başlayacak. Düşüş sırasında atmosfere girişin ilk aşamasını atlatacak olan kademe daha sonra ilk yavaşlama paraşütünü açacak. Bu ufak balon paraşüt roketin ses altı hızlara düşmesine yardımcı olacak. Roket yeteri kadar yavaşladığındaysa ana paraşüt açılacak. Bu paraşüt yamaç paraşütçülerinde kullandığı paraşütlere benzer bir şekilde kontrol edilebilir bir tasarıma sahip. İniş bölgesi üzerinde daireler çizerek yavaşça alçalacak olan roketi bu sırada kurtarma helikopteri özel bir kancı ile yakalamayı deneyecek. Havada yakalama en az altmış yıldır uygulanan Rocket Lab'ın da geçtiğimiz senelerde yine testlerini yaparak tecrübe kazandığı güvenli bir yöntem. Helikopterin kademeyi denize düşmeden yakalaması için birden fazla şansı olacak. Bu fırsatlardan birinde yakalayacağı Electron'u daha sonra kendisini bekleyen gemiye götürecek ve teslim edecek. Rocket Lab Electron'u yeniden kullanılabilir hale getirerek maliyetleri düşürmekten ziyade artan küçük uydu fırlatma taleplerine yetişebilmeyi hedefliyor. Fırlatma talepleri firmanın şu anki roket üretim hattının kapasitesinin üzerinde. Seferlerin bir kısmını yeniden kullanılabilir roketlerle gerçekleştirerek taleplere yetişmeyi ve ellerinde bulunacak hazır roketlerle müşterilere daha esnek fırlatma tarihleri verebilmeyi planlıyorlar. Firma artan fırlatma taleplerine yetişebilmek için biri Amerika Birleşik Devletleri'nde, biri Yeni Zelanda'da iki yeni fırlatma rampası da inşa etmişti.
Starliner kapsülü Mayıs ayında denenecek. NASA'nın ticari insanlı uçuş programının bir parçası olarak Boeing tarafından geliştirilen Starliner uzay aracının ikinci insansız yörünge denemesi on dokuz Mayıs günü gerçekleştirilecek. Geçtiğimiz ay Amerikan Uzay Kuvvetleri için planlanan ve Atlas beş roketiyle yapılacak olan seferin ertelenmesi sonrasında boşalan rokete Boeing'in Starliner aracının yüklenmesine ve uygun bir boşlukta O F T iki seferi için fırlatılmasına karar verilmişti. NASA, United Launch Alliance ve Boeing ile yapılan değerlendirmeler sonrasında Axiom bir ve Crew dört seferleri ardından Uluslararası Uzay İstasyonu'nun kenetlenme yuvalarının müsait olduğu Mayıs sonu dönemini yakalamak için test seferinin on dokuz Mayıs günü yapılmasına karar verildi. Mayıs ayı başında yapılacak olan bir değerlendirmede eğer Starliner kapsülünün uçuşa hazır olduğuna karar verilirse deneme yapılacak. İnsansız olarak gerçekleştirilecek olan O F T iki seferi sırasında Atlas beş roketiyle yörüngeye çıkacak olan Starliner ilk olarak Uluslararası Uzay İstasyonu'na gidecek ve otomatik olarak kenetlenecek. Kenetlendikten sonra istasyonda yapılacak testler ardındansa ayrılacak ve Crew Dragon'un aksine karaya iniş yapacak. Starliner'ın iki bin on dokuzda yaptığı insansız O F T bir seferi başarısız olduktan sonra iki sene süren bir güncellemeye tabi tutulmuş. iki bin yirmi birdeki O F T iki seferi öncesinde de yine arızalanmıştı. Arıza sonrası kapsül altındaki hizmet modülü tamamen değişen araç bu sefer denemeyi başarıyla tamamlarsa yıl sonunda ilk insanlı demo seferine çıkacak. ayap bir projesinin ilk testi tamamlandı. on yıllık uzay programının ve Türkiye Uzay Ajansı'nın ilk önemli projesi olan Ay Araştırma Görevi, ayap bir seferinde kullanılacak hibrit itki sisteminin ilk sistem seviyesindeki ateşleme testi tamamlandı. on iki Nisan günü Türkiye Uzay Ajansı sosyal medyada spoiler içerir başlıklı bir fotoğraf yayınladı. Fotoğrafta daha önceki sunumlardan Delta V firması tarafından geliştirilen ve çizimleri paylaşılan uzay iticisi Space Tug aracı etrafında görevli personelle birlikte görev çıkartması görülüyordu. on üç Nisan günü ise Delta V firmasına ait merkezde hibrit itki sisteminin montajına, test platformuna yerleştirilmesine ve en sonunda da ateşleme testine ait görüntüler yayınlandı. Testin detaylarına ve sonuçlarına ait bilgi aktarılmazken, testin Ay sondasının dünya yörüngesinden çıkıp Ay'a doğru ilerlemesi için yapılacak manevra sırasında aracın göstereceği ateşleme, itki ve denge değişimlerinin test edildiği ve ölçüldüğü tahmin ediliyor. Bu test sonrasında ise Ajans Başkanı Yıldırım, hibrit sistemin hazır olduğunu, toplamda iki ton ağırlığında olacak olan Ay aracının tasarımının ise tamamlanmak üzere olduğunu söyledi. Bir ay içinde üretimine geçilmesinin planlandığı projenin iki bin yirmi üç yılı içinde uzaya göndermek istediklerini de aktardı.
Gelecek hafta planlanan uzay uçuşları. Gelecek hafta kalkış tarihi yayınlanmış üç uçuş bulunmakta. yirmi bir Nisan Falcon dokuz Starlink görevi. Amerika'nın Florida eyaletindeki Cape Canaveral uzay üssünden yapılacak olan fırlatmada Starlink uydu internet sistemine ait elli üç yeni uydu alçak dünya yörüngesine çıkartılacak. yirmi iki Nisan Electron There and Back Again görevi. Yeni Zelanda'nın Mahia bölgesindeki Rocket Lab fırlatma merkezinden yapılacak olan seferde altı ayrı firmaya ait uydular beş yüz yirmi kilometre irtifadaki güneş eşlenik yörüngeye çıkartılacak. Bu seferde ayrıca Electron roketinin birinci kademesi ilk defa havada kurtarılmaya çalışılacak. yirmi üç Nisan Falcon dokuz Crew dört seferi. Amerika'nın Florida eyaletindeki Kennedy Uzay Merkezi'nden yapılacak olan seferde Uluslararası Uzay İstasyonu'na gidecek bir İtalyan, üçü Amerikalı dört astronot uzaya fırlatılacak. Uzay Gemisi Dünya'nın sunduğu uzay haberlerini izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu faydalı bulduysanız lütfen beğenin ve paylaşın. Uzay ve uzay teknolojileri ile ilgili haberlerimizi kaçırmamak için kanalımıza abone olun.